Merhaba arkadaşlar. Bu ünitemizde yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan biyoenerji üzerinde duracağız. Biyokütle tanımı ve biyokütle enerjisinin önemi. Biyokütle, genel olarak yüz yıllık bir süreden daha kısa zamanda yenilenebilen, karada ve suda yetişen bitkiler, hayvan atıkları, besin endüstrisi ve orman ürünleri ile kentsel atıkları içeren tüm organik maddeler biyokütle olarak tanımlanır. Biyokütle, yeşil bitkilerin güneş enerjisini fotosentez ile kimyasal enerjiye dönüştürerek depolaması sonucu oluşmaktadır. Fotosentez, bitkilerin atmosferdeki karbondioksiti güneş enerjisi ile karbonhidratlara dönüştürmesi sürecidir. Eşitlik dört birde fotosentezin genel tepkimesi verilmektedir. Bitkiler fotosentez süreci sonucunda inorganik maddeleri ortamdaki karbondioksit ve su ile yanabilen organik maddelere dönüştürerek ortama oksijen verir. Fotosentez süreci sonucunda inorganik maddeler ortamdaki karbondioksit ve su ile yanabilen organik maddelere dönüştürülmüş olur. Oluşan organik maddeler esas olarak şekerler yanında selülozlar, ligninler, lipidler, proteinler, asitler, alkoller ve aldehitler gibi birçok organik maddelerdir. Biyokütlenin enerji kaynağı olarak yakılması durumunda bu süreç geriye doğru işler ve bünyesindeki organik madde olarak adsorplanan kimyasal enerji yanma tepkimesi ile açığa çıkar. Fotosentez yapan her canlı organizma bir enerji kaynağı, aynı zamanda biyokütledir. Ana bileşeni karbonhidrat bileşenleri olan bitkisel ve hayvansal kökenli tüm doğal maddeler biyokütle enerji kaynağı ve bu kaynaklardan elde edilen enerji ise biyokütle enerjisi olarak adlandırılır. Biyokütlenin yapısı onun enerji içeriğini doğrudan etkilemektedir. Bu nedenle biyokütle yapısının belirlenmesi ve bu yapının enerji içeriğini nasıl etkilediğinin bilinmesi önemlidir. Biyokütle yapısının belirlenmesinde genel olarak nem, kül, uçucu madde, ham selüloz, ham protein ve yağ miktarı tayinleri gerçekleştirilir. Bunların yanında elementel analiz, ısıl değer tayinleri de yapılır. Yüksek nem ve kül içeriğine sahip biyokütlede enerji içeriği doğal olarak düşecektir. Biyokütle doğrudan yakıt olarak kullanılabildiği gibi dolaylı olarak da katı, sıvı ve gaz yakıtlara dönüştürülerek de kullanılabilir.
Dolaylı olarak veya doğrudan yanması ile ısı ve karbondioksit açığa çıkmakta ve bu açığa çıkan karbondioksit biyokütlenin oluşumu sırasında tekrar fotosentez için kullanılmaktadır. Biyokütle yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Fosil yakıtların kullanılması durumunda atmosfere salınan karbondioksit miktarında artış olmasına rağmen biyokütle enerjisinin kullanılması ile atmosferde ek karbondioksit artışı olmamaktadır. Karbon esaslı enerji kaynakları içinde sadece biyokütle yenilenebilir enerji kaynağı olup etkin bir şekilde sıvı, gaz ve katı ürünlere dönüştürülmesi bu kaynağın önemli bir üstünlüğüdür. Biyokütle kaynakları. Biyokütle kaynakları odun ve odun atıkları, tarımsal ürünler, tarımsal ürün kalıntı ve atıkları, şehirsel katı atıklar, hayvansal atıklar, gıda endüstri atıkları ve su bitkilerini içerir. Biyokütle elde etmek üzere şeker kamışı, mısır, arpa, keten tohumu, ayçiçeği, kolza ve soya fasulyesi gibi birçok bitki özel olarak yetiştirilir. Orman ürünleri. Bilinen en eski biyokütle kaynağı olan odun, yüksek enerji içeriği, depolanabilir olması, sera etkisi yaratmaması ve yenilenebilir olmasından dolayı tercih edilen bir ürün durumundadır ve fosil kaynaklı yakıtlarla rekabet edebilecek özelliklere sahiptir. Yeryüzünün yaklaşık yüzde otuzunu kaplayan ormanlar, dünya biyokütle potansiyelinin yaklaşık yüzde yetmişini oluşturmaktadır. Bu nedenle ağaç ve ağaç kabuğu, kereste ve kağıt fabrikası atığı gibi birçok orman atıkları biyokütle kaynağı olarak önemli bir yer tutmaktadır. Tarımsal ürünler ve atıklar. En önemli bileşeni selüloz olan ve genelde birçok enerji dönüşümü sürecinde kolaylıkla kullanılabilen tarımsal ürün ve kalıntıları önemli bir enerji kaynağıdır. Tarımsal ürün atıklarının büyük çoğunluğunu her yıl üretilen kalıntıların yüzde seksen beşinden fazlasını oluşturan mısır koçanı, buğday, saman, soya fasulyesi tarla atıkları ile pirinç samanı, pirinç kabukları, pamuk atıkları, arpa, buğday, yulaf ve çeltik sapları gibi atıklardan oluşmaktadır. Tarımsal atıklardan enerji kaynağı olarak yararlanabilmek için yapısının bilinmesi gereklidir. Enerji bitkileri. Enerji ormanları özel olarak biyokütle kaynağı elde etmek amacıyla yetiştirilen ve kısa sürede yenilenebilen biyokütle kaynaklarıdır.
Kısa sürede yetişen orman ürünlerine örnek olarak pek çok türü bulunan okaliptüs, kızılağaç ve kavak türleri verilebilir. Kısa sürede yetişebilen orman ürünleri iki ile sekiz yıldan sonra hasat edilebilirken, normal ormanların hasat süreleri otuz ile altmış yıldır. Enerji bitkileri yenilenebilirdir. Güneş enerjisini etkin olarak kullanırlar. Büyüme hızları ve enerji değerleri yüksektir. Kullanımları ile kükürt oksit ve azot oksitli bileşikleri atmosfere yaymazlar. Yeni doğal yaşam alanlarının geliştirilmesini sağlarlar. İnsanlara ve hayvanlara zarar verebilecek zehirli maddeler içermezler. Bazı bitkiler verimli bir fotosentez sistemine sahiptir. Bu bitkiler yüzeylerine gelen güneş enerjisinin yüzde iki ile üçünü kullanabilen bitkilerdir. Bu bitkiler C dört bitkileri olarak adlandırılmaktadır. C dört bitkilerinin ışığı kullanma yetenekleri yüksek olup diğer bitki türlerine göre mevsimsel kuraklığa daha dayanıklıdırlar. Bu bitkiler yüksek oranda güneş ışığı alan bölgelerde yetişebilirler. Suyu çok daha verimli olarak kullanabilirler ve düşük karbondioksit konsantrasyonlarında dahi fotosentez yapabilirler. Tatlı şorhum, şeker kamışı ve mısır gibi bitkiler tipik C dört bitkileridir. Su bitkileri. Su bitkilerinden biyokütle enerjisi elde edilmesinde genellikle tek veya çok hücreli su yosunları kullanılmaktadır. Bu su yosunlarının fotosentez verimlerinin yüksek olması nedeniyle açık havada çok hızlı bir şekilde üretilebilirler. Biyokütle olarak kullanılan deniz bitkileri algler olarak adlandırılır. Alglerin üretimi için çok geniş alanlara ve büyük miktarda su ve özellikle azot ve fosfor içeren besleyicilere ihtiyaç duyulur. Hayvansal atıklar. Üretimi sınırlı olan hayvansal atıklar en uygun şekilde üretildikleri yerde küçük ölçeklerde kullanılmaktadır. Az gelişmiş ülkelerde hayvan atıklarının katı yakıt kaynağı olarak doğrudan kullanımları oldukça yaygındır. Özellikle köylerde hayvan gübresinin samanla karıştırılıp kurutulması suretiyle elde edilen ve katı yakıt olarak kullanılan tezek çok yaygındır. Hayvansal atıkların enerji amaçlı kullanımında en verimli ve uygun yöntem biyogaz üretme yöntemidir. Bir ton ahır gübresinden yaklaşık kırk metreküp biyogaz elde edilebilmektedir. Birçok Afrika ve Asya ülkesinde biyogaz yakıt olarak kullanılmaktadır. Şehir ve endüstriyel atıklar. Şehirsel katı atıklar, çöpler, tüketilen ve kullanılan yiyecek, giyecek ve diğer kullanım maddelerinden oluşmaktadır. Endüstri atıkları, seramik atıklarından kauçuk, metal, kağıt, karton, plastik ve tekstil atıklarına kadar geniş bir yelpazedeki maddelerden oluşmaktadır.
Toprak altında toplanan şehir ve endüstri atıklarının doğal olarak uğradıkları anaerobik bakteriler tarafından bozulma sonucunda metanca zengin bir biyogaz türü olan çöplük gazı oluşmaktadır. Çöplük gazı metan, karbondioksit ve azottan oluşan bir gaz karışımıdır. Bu gaz karışımı yakılarak elektrik enerjisi üretilebilmesi mümkün görülmektedir. Ülkemiz enerji kaynaklarının tüketiminin dağılımı. iki bin altı yılı verilerine göre ülkemiz enerji tüketiminin kaynakları açısından dağılımı, tüketilen yeni ve yenilenebilir enerji kaynaklarının dağılımı ve biyokütle enerji tüketiminin kaynaklar açısından dağılımı yandaki çizelgelerde görülmektedir. Ülkemiz enerji kaynakları tüketiminde yeni ve yenilenebilir enerji kaynakları yaklaşık yüzde on bir gibi anımsanmayacak bir orana sahiptir. Yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde biyokütle yaklaşık yüzde kırk dokuz oranında tüketimle en çok tüketilen yeni ve yenilenebilir enerji kaynağı durumundadır. Ülkemizde biyokütle enerji kaynağı olarak yaklaşık yüzde yetmiş sekiz oranında orman ürünleri kullanılmaktadır. Biyokütleye uygulanan dönüşüm süreçleri. Genel olarak homojen olmayan bir yapıya ve yüksek su ve oksijen içeriğine sahip olan biyokütle kaynaklarının düşük yoğunlukta ve düşük ısıl değerli olması nedeniyle doğrudan yakıt olarak kullanılması olumsuz sonuçlar verebilmektedir. Biyokütle üzerinde uygulanan dönüşüm süreçlerine ve kullanılan biyokütlenin özelliklerine bağlı olarak değişme ile katı, sıvı ve gaz ürünler elde edilebilmektedir. Biyokütleye uygulanan fiziksel, biyolojik ve biyokimyasal ve ısı dönüşüm süreçleri sonucunda karbon ve hidrojence zengin, yüksek ısı değerli, mevcut yakıtlara alternatif olabilecek, kolaylıkla taşınabilir, depolanabilir, kullanılabilir özellikleri ile katı, sıvı ve gaz yakıtlar üretilebilir. Biyokütleden üretilen katı, sıvı ve gaz biyoyakıtlar çizelgede görülmektedir. Fiziksel süreçler. Genelde biyokütlenin doğrudan yakıt olarak kullanımından önce fiziksel süreçler kullanılır. Biyokütle üzerine yapılan fiziksel işlemler genel olarak kurutma, boyut küçültme, briketleme, tire paketleme, özütleme, süzme, yoğunlaştırma ve fraksiyonlama gibi işlemlerdir. Kurutma. Kurutma, biyokütle bünyesinde bulunan suyun uzaklaştırılması işlemidir. En ucuz ve yaygın kurutma yöntemi açık havada yapılan kurutma işlemidir. Ancak açık havada kurutma yeterli olmazsa püskürtmeli kurutucular ve sıcak hava akımlı fırınlar gibi başka kurutucular da kullanılabilir.
Parçacık boyutunun küçültülmesi. Biyokütlenin parçacık boyutunun küçültülmesi, yapısına ve cinsine bağlı olarak kırıcı, öğütücü ve kesici gibi çeşitli boyut küçültme cihazları ile boyutunun küçültülmesi sürecidir. Bu işlem biyokütlenin herhangi bir süreç ya da doğrudan kullanımı için hazırlanması işlemidir. Briketleme, tire paketleme. Biyokütleden çeşitli yöntemler kullanılarak hazırlanan briket veya peletlerin katı yakıt olarak kullanılabilmesi için aranan özellikler öncelikle nem içeriği ve ısıl değerlerdir. Bunların yanında kül, yoğunluk ve boyutları diğer önemli özellikleridir. Briketleme veya peletleme işlemi biyokütleden farklı dönüşüm süreçleriyle katı, sıvı ve gaz ürünler elde edilmeden önce ön işlem olarak da uygulanabilir. Ayırma. Genel olarak uygulanan fiziksel ayırma metotları eleme, hava akımıyla ayırma, manyetik ayırma, özütleme, damıtma, süzme ve kristallendirme olarak verilebilir. Şehir atıkları, orman kaynaklı atıklar, tarım ürünleri atıkları yine fiziksel ayırma yöntemleriyle sınıflandırılabilir. Biyokütle içeriğinde bulunan organik enerji değeri yüksek bileşiklerin elde edilebilmesi için en çok kullanılan yöntemlerden birisi özütleme işlemidir. Kullanılan sudan alkoller, eterler ve aromatikler gibi birçok çözücüler ile biyokütle içeriğinde bulunan organik yapıların çözülerek ayrılması sürecine özütleme denir. Biyolojik ve biyokimyasal süreçler. Genel olarak bir organik maddenin bakteriler, mantarlar ve diğer mikroorganizmalar aracılığıyla genellikle ısı vererek kimyasal olarak bozundurulması olayı fermentasyon olarak adlandırılır. Biyolojik süreçler aerobik ve anaerobik parçalanma olarak iki başlık altında incelenebilir. Bitkilerin oksijen ortamında bozundurulmalarına aerobik parçalanma adı verilir. Bitkilerin havasız veya oksijensiz ortamda bozundurulmaları ise anaerobik parçalanma olarak adlandırılır. Anaerobik bozunma ile biyokütle maddesi olarak kullanılan bitkisel ve hayvansal atıklardan bakteri ve su ortamında metan ve karbondioksit karışımı olan ve içinde az miktarda hidrojen sülfür ve hidrojen gazı olan biyogaz üretilmektedir. Biyogaz. Biyogaz genel olarak hayvansal ve bitkisel atıkların anaerobik ortamda fermentasyon ile bozundurulması sonucu açığa çıkan, birleşiminin büyük bir kısmını metan ve karbondioksitin oluşturduğu bir gaz karışımıdır. Biyogaz, renksiz ve kokusuz, havadan hafif ve oktan sayısı yaklaşık yüz on olan parlak mavi bir alevle yanan bir gazdır.
Biyokütleden anaerobik fermentasyon ile biyogaz üretimi temel olarak üç aşamada gerçekleşmektedir. bir. Fermentasyon ve hidroliz aşaması. iki. Asetik asit oluşum aşaması. üç. Metan gazının oluşum aşaması. Fermentasyon sürecine etki eden başlıca etmenler biyokütlenin yapısı, fermentasyon sıcaklığı ve fermentasyon süresi olarak sayılabilir. Biyokütleden anaerobik fermentasyon süreciyle biyogaz üretimi, kesikli fermentasyon ve sürekli fermentasyon olarak iki şekilde yapılmaktadır. Kesikli fermentasyon uygulanmasında fermentör başlangıçta organik madde ile tamamen doldurulur. Süreç sonucunda fermentör boşaltılarak temizlenir ve yeniden doldurulur. Sürekli fermentasyonda ise organik madde fermentöre her gün belirli miktarlarda verilmekte ve aynı oranlarda elde edilen ürünler günlük olarak fermentörden alınmaktadır. Bu fermentasyon şeklinde biyogaz üretimi sürekli olarak gerçekleştirilmektedir. Biyoetanol. Biyokütleden hidroliz ve şeker fermentasyonu sonucunda elde edilen ve önemli bir yakıt kaynağı olan etil alkol, biyoetanol olarak adlandırılır. Biyokütlenin biyoetanole dönüştürülmesi için öncelikle bazı süreçlerden geçirilerek şeker üretilmesi gerekir. Daha sonra kullanılan katalizörler ile biyokütleye fermentasyon uygulanarak biyoetanol elde edilir. Biyoetanolün yenilenebilir bir enerji kaynağından elde edilmesi, atmosfere ek karbondioksit salınımını büyük ölçüde azaltması, petrole bağımlılığı azaltması, temiz bir enerji kaynağı olması ve enerji değerinin istenilen verimlilikte olması gibi özellikleri nedeniyle kullanım alanı bulmakta. Biyodizel. Biyodizel, tarımsal kaynaklarımıza dayalı dizel yakıta eşdeğer motor performansı ve çevre dostu olmasından dolayı önemli bir seçenek durumundadır. Biyodizel, yağ asitlerinin transesterifikasyon tepkimesi sonucu elde edilen alkil esterlerdir. Güneydoğu Anadolu Projesi kapsamında yemeklik yağ üretimini artırmak ve biyodizel üretmek amacıyla kuru tohumunda yüzde otuz dokuz yağ bulunduran kolza bitkisinin ekimine destek verilmektedir. Kolzadan başka desteklenen yağ bitkileri zeytinyağı için zeytin ve soya yağı için soya fasulyesidir. Biyodizel üretim sürecinde bazik, asitik ve enzim olmak üzere başlıca üç tip katalizör kullanılabilir. Bazik katalizörler, sodyum ve potasyum gibi alkali metaller, susuz soğuk metanol veya etanol içinde çözündürülerek elde edilen alkolatlar çözeltisi halinde kullanılır.
Türkiye'de baz katalizli yöntem kullanılarak biyodizel üretilmektedir. Asit katalizörler. Biyodizel üretimde kullanılan başlıca asit katalizörler sülfürik asit ve hidroklorik asittir. Enzim katalizörler. Son yıllarda biyodizel üretimde kullanılabilecek enzim katalizörlerden doğal yapısı yağlar olan lipazlar yaygın bir şekilde araştırılmaktadır. Isıl süreçler. Biyokütlenin değerlendirme yöntemlerinden birisi de ısıl süreçlerdir. Biyokütle ısıl süreçler sonucunda enerji içeriği yüksek sıvı, katı ve gaz ürünlere dönüştürülebilir. Biyokütleye uygulanan ısıl süreçler yanma, gazlaştırma, sıvılaştırma ve pirolizdir. Yanma, biyokütlenin yapısındaki yanabilir organik yapının havanın oksijeniyle kimyasal olarak tepkimeye girmesi sürecidir. Sıvılaştırma, biyokütleden çeşitli süreçler sonucunda basınç altında ve katalizör kullanılarak sıvı ürünler elde edilmesidir. Gazlaştırma, biyokütlenin gaz ürünler verecek şekilde yüksek sıcaklıklarda çeşitli oksitleyiciler ortamında bozundurulması sürecidir. Piroliz, organik maddelerin oksijensiz ortamda ısıtılarak gaz, katı ve sıvı ürünlere ayrılması işlemidir.